Bizimle beraber yol yürüyecek olan arkadaşlar, kardeşler hizmet edecekler, hizmetçidir. Bu çayımı getirin benim demeyeceksin, o çayı içmeye ver. Çavuşluğunu, zakirliğini, nakipliğini, nükabalını, şeyhliğini, halifeliğini kendine hizmetçi olarak hizmet ettirerekten çalıştırma. İsteme. Emretme. Tepeden konuşma. Hizmet et. Edeceksen. Etmeyeceksen de ki bu yol bana ağır. Ben yapamayacağım. Eyvallah. İkincisi ne? O kimse asla ve asla dersi terk etmeyecek. Herkesten önce gelecek oraya. Assolist gibi sonra gelmeyecek. Zakirsin, önce sen geleceksin. Çavuşsun, önce sen geleceksin. Görevlisin, önce sen geleceksin. Önce sen geleceksin. Orada bir vazifen var. Önce sen geleceksin. Sen asolistlik yapmayacaksın. Dersi evde geçirmeyeceksin sen.